Sol meş düşüyor. Düz koş. Bak çaktırma. Sol düştüler. Düz koş. Bassana L R bas kendine, bekle. Bekle bekle. Öne doğru oynuyor. Arkaya dönme, çaktırma, bekle.
Saldı bizi galiba. Saldılar.
Gel gel gidelim bunlara, yürü.
Oh be.
İç içe oynuyor. L R geri gel, bir uzak nova atacaklar. Yanıma gel. Yürü direkt, biz de iki nova vuracağız. Mage D B altmış uzat. Vur. yetmişte vur.
Bastım on.
Vur Inferno'da hemen yürü üstüne.
Hemen en sağda. Ortada Miko en sağda hazır. Vur vur.
Vur. Aldım Jordi'yi.
Sonra en sol arkada Lake var hazır. Vur ona da vur.
Vur vur vur. Ben ne ölüyorum oğlum?
Ya şu B P'ye baksana.
Bırak otuz üçte otuz üçte bir şey yapma, otuz üçte. Bir daha birli tut. Vur. altmışlarla hazır, vur sonu.
Aa, bas bas özgür bas.
Çek yere. Ne yapıyorsunuz oğlum gene ya? Al beni. Sikeceğim şimdi oynayacağınız oyunu. sekiz yediye aldım, direkt nova atacaksın hazır. Vur iki no vur. Direkt iki no vur. Geri gel sonra. Bana doğru gel. Sola doğru açıldım bak, bana gel. Saddam'ı aldım. Adam teklesene bize. Bana koşuyor, ben geri kaçtım.
Kalsana, kal onda kal hazır.
Evet.
Vur şimdi vur.
Tekle. İçime gelsenize beyler hadi. L R beş at.
Tek adam oynasana.
dokuz yüz altmış attım.
Geri gel. Kür atarsın bana. otuz üçteyin. otuz üçte. altmış ucan hazır. Hazır at otuz beş. Thunder at. altmış sağla hazır. Yürü yürü uzat. Kür atsana. altmış uzat. Vur.
Restoresi
L R beş atın. Fer Inferno koş hazır. Vur Inferno. Birliği tut tut hazır.
Hazır. Vur.
Geri gel, geri gel, çık be. Dön Inferno hazır. Yürü şimdi hazır. Vur Inferno. Vur Meteor. L R yürü sonra, evet yürü.
Hemen ortada birli birli vur aga vur.
Vur. Hemen otuz üç desenize sonra otuz üçte. Ayrılma otuz üçte.
Bir daha birli, bir daha birli hazır. Lake var, vur şimdi.
Tekle.
Basacağım sonra.
Tekle tekle tekle. L R beş at sonra. L R beş at. F R otuz üçlerle koşsana hazır. At F R otuz üç, vur altmış. Bir daha otuz üçte, bir daha otuz üçte, bir daha otuz üçte. Alacağım ben otuz üçte. Inferno'larla hazır. Vur Inferno, vur Meteor. İç içe oynayın abicim. Vur Meteor. Ölecek daha, yürü hemen üstüne.
Jikenzi vur.
Vur birliğe. Yürü hemen üstüne.
Sonra bir daha en sağda Valkyrie şey bağımsız vur.
Vur. Secret zaten buna vur. Gel soldan staffla. Aldım ben dördü. Staffla. Staffla staffla bırakma. Beni kaldırırsın. Z'den staffla. Tamam oyna oyna oyna, Berat al beni. Staff atın. F R beş hazır. At F R beşini. Vur Meteor.
Ananı sikeyim,
altmışta vursana ileri. Vur altmış ileri doğru. Sola doğru açılsanıza gel benimle.
Bastım
L R beş atın. Gel adam tekleriz.
Hemen en sağda Lake var hazır.
Vur.
otuz üçte ver, boş kill vermeyelim. otuz üçte.
Sonra çeksene o zaman.
sekiz. Ya otuz üçte ayrılma içimden otuz üçte.
Bastım
Oğlum ben otuz üçteyim. Fero altmışta, Fero otuz hazır, at Fero otuz üç, vur altmış lira.
Restoresi.
Meteor da vur, Meteor da vur.
beş on oldu lan.
Hemen kit yiyen kit yiyen Inter hazır yaklaş. Vur şimdi.
Tekle. Ben Thunder attım Saddam.
Thunder'da vurdum. Hadi ölsün.
Gel L R beş at, Saddam gitti ya, ben de gittim. otuz üç desenize içimden. Şimdi otuz üç atın. Full otuz üçteyim, bırakma. otuz üçü bırakma. F R otuz üçlerle koş hazır. At F R otuz üç, vur altmış.
Geride oynuyor.
Gene Nova atıp kaçıyorlar ya. Üf, sollu gel, iki vurma. Geri gel. En öndeki press tut Manda otuz beş, at otuz beşlere. Fe tekle de onu, tekle tekle tekle. Inferno at sonra. Vur meteor vur. L R beş at, aldım ben.
Bastım onu.
L R beş at. F R otuz üçlerle koş hazır. Evet.
Vur aga.
Kime vuruyoruz?
Lake var.
Lake var kör tut.
Adamlar bana iki tane tekleme attı, öyle öldüm ya. otuz üç desenize. F R otuz hazır. At F R otuz üçünü. Vur altmış.
on aldım.
on yok Özgür şu anda. Restore atsana.
Bir daha otuz üçle. Inferno hazır. Vur Inferno. Vur Meteor.
Ölmeleri lazım kanka.
Vur L R beş. otuz üçte ayrılma.
Ben Shanks'ı alacağım.
İzledim Berat'ı.
Ben aldım aldım. otuz üçte adam teklesenize.
Kal ortada en sağda Miko hazır. Vur ona vur.
Tekle Miko'yu.
Bir on bastım ya.
otuz üçe devam et. Yürüsene otuz üç atarak. Adam bir daha bille.
Bir daha Miko hazır.
Ben on bastım.
Ben de bastım şimdi.
Kanka artık bir şeyler yapın da ölmeyeyim amına koyayım. Ben ölüp duruyorum, sikeceğim. L R beş atın. L R beş atın. F R otuz hazır. At F R otuz üç. Vur altmış. otuz üçü bırakma.
O zaman bir saniye geçecek de beş K canım var.
Ya otuz üçleyin Berat şey öz şey yani Saddam. otuz üçleyin bırakma. Birliği tutsana.
Bastım. Hazır kal onda hazır vur şimdi.
Vur. Inferno yanaş. At Inferno vur Meteor. iki no vur amına koyayım.
Mesilik.
Ben D B'liyim vur.
Ben alacağım o zaman.
Tamam.
Evet al beni.
Körüm ben şu an.
otuz üçte. Sadece Nova'dan kill alıyorlar ya Allah'ım. Çek geri ya. Çıksana geri, çık çık. otuz üç at. Mage D B altmış hocam hazır. Vur. L R beş at. L R beş at. Koş Inferno hazır. Koş koş. At Inferno. Vur Meteor. Yürü hemen üstüne adam tekleri şimdi yürü. Ben de körledim. Koş şöyle.
Evet.
Birledim hazır. Vur ona vur.
Gel sonra Mustafa yürü. Magra. Magra. İleri F R otuz hazır at. Vur altmış sonra.
Kür geç gel.
Staff atarak yürü.
Hemen bir daha birli. Miko Miko vur ona.
Restore sil.
Basacağım.
Vur.
Bastım.
Inferno sonra. At Inferno. Vur Meteor. Korkma vur Meteor vur.
Kalktı Berat çeker.
Vur. Aldım ben Berat'ı, koş üstüne.
Hemen Valkyrie'li hazır. Vur aga vur.
Tekle.
Gelsene de sonra üstüne gel gel üstüne gel.
Sen çok öndesin, geldim.
Biliyorum biliyorum staff atıyorum. Gel soldan staff'a.
Tek attım sana.
F R otuz üçlerle hazır at. Vur atmış sonra.
Ben de bastım vurdum.
Vur atmış. Hemen gel soldan staff'a yürü. Staff'la gel gel.
Körledim ben. Devam et, devam et, devam et.
Infernape.
Bas.
Bir anda arkandaki mage hazır. Darda.
Hazır.
Ananın amı oha amına koyayım staff'la.
Oha.
Inferno yürü hazır.
Hacım ben onun anayı yedim, rahat olun.
Birli birli Inter hazır.
Inferno koş hazır. İleri evet.
Vur aga vur.
Gökhan geri.
Bekle. Oğlum bu nasıl bir oyun tarzı be amına koyayım yürü ya.
Buraya T P
Dur garip ya.
Inferno koş koş altmış vuracağım direkt. Mage böyle hazır. Vur. yetmiş de vur.
Restores.
Ben staff'a gittim vur.
Eli düştü lan devin.
Hemen Valkyrie'de kalsana sonra. Kal kal orada hazır.
Evet yürü.
Hazır.
Solda solda en solda Taurel.
Kit yedim düştü de be ananı sikeyim ya.
Geri gel.
D B'liyim, kendim geri attım.
Dön L R beş at kanka bu nasıl oyun tarzı ki? Gene mi çıktı gene amına koyayım ya? Gene meta değişti oğlum çık yere.
Gökhan.
Bas.
Dön otuz üçte amına koyayım ya. otuz üçte.
Onu aldım ben.
Meteor atlar koş üzerine novaları bitti amına koyayım yürü.
Restores.
Rezilin sağdan.
Adam teklettirsene yürü.
En sağda bir Inter vur.
Vurdum.
Görürsün.
Sonra iki no vur vur iki no iki no vur sonra.
R'deyim Magra'ya.
Minörüyle sağlam vursana.
On bastım.
Vur kırk beşte vur kırk beşte vur. Gel hemen üstüne yürü.
Lake var hazır. Vur şimdi vur.
Restoresin on, on aldım.
Vur.
Helal lan beni.
Vur vur otuz üç desene sonra. Çift otuz üç at. otuz üçte minörledim ben otuz üçteyin.
Hacım soldaki enayi görün.
Ben de bastım.
otuz üçü bırakma ben D B'liyim otuz üçte. otuz üçü bırakma. Hayır F R otuz hazır. At F R otuz at F R otuz üç. Vur altmışını.
Hadi öyle oturdum.
Bir daha F R otuz at. Bir daha F R otuz üç at. Vur meteor vur. Vurma vurma solda tek meş tekle tekle tekle.
Lan tek tutma.
Lan ikisini de
Yanıma gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Oraya top. Cengo çek Cengo çek Cengo çek.
aldım. Da T P yapma oğlum.
sekiz yediyi aldım.
Bir geri çık, geri çık.
Berat'ı alın direkt gel gel direkt gel. Inferno at Inferno vur meteor.
Dedim orada.
Olmaz olmaz.
Vur altmış da. altmış vurma geri gel kanka partiye baksana preslere baksana. üç dört'ü aldım.
Kanka olmaz ya.
sekiz yedi aldım.
Ben tekleneceğim ya. Şöyle
Ya alacağım ben onu.
Alacaksın altıyı kalk.
Ben
Gökay. Ben dördü aldım,
Yedim.
alacağım ben. Beni alacağım.
dördü aldım. Devam et.
al beni. Aptal presler amına koyayım ya. Çek beni.
Beni aldım da.
Neti bitti.
Ya Gökay'ın netini sikeyim ya.
Gökay'ın neti bitti oğlum.
Sen ciddi misin ya?
Alo.
An <laughs>
Düştün mü oyundan?
Düşmedim düşmedim kal.
Aldım altıyı. Dön direkt altmış hazır. Vur. yetmiş de vur.
Ben de benim arkadan vuruyor.
Yine o sildim birini bastım onu.
Vur Inferno. Yürü hemen üstüne.
Hemen en sağda birli vur vur vur.
Koş koş staff'a koş.
Vur.
Ya sal amına kodumun.
Ya bağırmayın susun lan.
Ya Fatih ne
Oğlum bu çocuk mal mı?
Tavan'a mı gitti adamlar?